Babamı çok sevdiğimden ona yazdığım şiirim. Babam şu an 70 yaşında. Toplam 7 yıl babamla yaşamışım. Benim yaşım 46. Annem vefat ettiğinde 36 yaşındaydı. Ve annemle de tam 7 yıl yaşadım. Annemin üstüne toprağa attığımda dünyam yıkılmıştı. Çünkü mezara koyacağım ve üstüne toprak atacağım hiç aklıma gelmemişti. Bir daha konuşamayacağım. Annemin ölümden sonra kaç sefer babama şu cümleleri sormak hep istemiştim. Ama üzülür diye soramıyordum. Baba, baban nasıl öldü? Ne hissettin? Hayatını nasıl sürdürdün? Çok ağladın mı? Yokluğunu bana anlatır mısın baba? Çünkü benim de babam var. Benim de babam da ölür mü endişesi var. Ve babamla dolu dolu 7 yıl geçirdim. Şu an yaşıyor, 70 yaşında. Durumu iyi değil. Yatağa mahkum, yarı felçli yaşıyor. Her gün, her yıl hep babamla ve annemle her saniyelerini ve her anlarını yaşamak hayalimdi, Rabbimden niyazımdı. Gel gör ki kader bir araya getirmedi bizi. Babamla çok güzel yıllarım ve anılarım geçti. Kısa zamanım da çok şeyler öğretti bana. Babam prensipli ve disiplinliydi. Bana mertliği, Merhameti, çalışkanlığı, saygıyı, sevgiyi hep babam öğretti. Şimdi düşünüyorum da aslında da düşünmek de istemiyorum. Çünkü düşündükçe hıçkırıklara boğuluyorum. Babamı soğuk mezara koyup üzerine toprak nasıl atarım ki? Şimdiden hissediyorum, anlıyorum ki dünyanın en ağır toprağı baba toprağıymış. O ki bir yerimiz acıdı mı, hasta olduğumuzda sabahlara kadar derman arar dururdu. Uyumazdı. Bazen annemle ve bizden tartışırdı. Kızdığında çok geçmezdi. Gönlümüzü alırdı. Babamı en iyi ben tanırım, ben tanırdım. Hiç ailesini uzaklara göndermezdi. Gitmesini istemezdi. İsterdi ki hep dizinin yanında olsunlar. Korkardı. Başkaları akıllarını çalarlar, çelerler diye. Babam dini bütün bir insandı. O kadar güzel, disiplinli bir ailesi vardı ki bir takım insanlar babamın bu düşünce yapısını değiştirmek için çok uğraştılar. Hani bir atasözü var ya, kurt kocayınca çakallara maskara olurmuş. Aynen öyle oldu. Ve babamın o güzel yuvası, o güzel yuvası darman duman oldu.
Şu an babam konuşamıyor. İhtiyaçlarını karşılayamıyor. Öğrendiğime göre her saniye yalvarıyormuş: Allah'ım ömrümü bitir, artık çocuklarımdan utanıyorum. Bir babanın isyanı, bir babanın ağlaması yerin göğün kıymeti gibiymiş hadis. Sen benim kahramanımsın. Babam, sen benim atamsın, canımsın. Rabbim ömrümden, sağlığımdan alsın sana versin. Ben seni mezara koyamam, üstüne toprak atamam baba. Kendimi affedemem Allah'ım, affet beni. İsyan değil benimki. Babam hayatta hiçbir arzusunu gerçekleştiremedi. İsyanım ondan Allah'ım. Bir babanın ölümü bir kavmin yok oluşudur. Sen baba bizleri sahiplendin. Lakin yavruların seni sahiplenmediler. Allah'ın azabı bizlerin üzerine olsun. Kendi adıma, kendi payıma konuşuyorum. Kahrı perişan eylesin beni. Gün yüzü göstermesin bana. Hakkını helal etme bana babam. Oğlun Mehmet Baran. Mehmetbaran.com.tr'den.